Ya Allah. Ya. Ay. Tamam.
Dede sen nasılsın canım, iyi misin?
Elhamdülillah. Nasıl?
Ha, maşallah iyi.
Başkanıyla görüştüm.
Ee, geri.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
O arkadaşlar da söz verdi.
Allah iyilik afiyet versin.
Amin cümlemize.
Ne zaman alıyorsunuz?
sekizinci ayın on biri. Daha kırk gün falan var.
Sekizinci.
Hayırlı olsun.
Gürsel olmuyor yine.
Ağustos.
Aşağı yukarı belli değil ama yüz sekiz yüz beş gibi bir şeyler. Doğumu hakiki olarak yazılmadığı için, doğum yani aynı günde yazılmadığı için böyle bir yan, o zamanlardan beri yanlış devam ediyor yani. Aynı günde yazılmamış aşağı yukarı birkaç sene aradan geçmiş yani o zamanı.
Sağlığını neye borçlusun amcacığım?
Cenab-ı Allah'a borçluyum. Allah'a borçluyum sağlığımı. Hamdolsun dizlerimin ağrısından başka bir şeyim yok. Aşağı yukarı yirmi otuz tane var belki torun.
İsimlerini hatırlayabiliyor musun?
Kimin?
Çocukların, torunların, torunlarının.
Ya hatırlayamıyorum. Ben aşağı yukarı akıl balik olana kadar tabii köy hayatında, hayatında yaşadım. Akıl balik olduktan sonra babamın elinden alışverişi teslim aldım. Ben alışverişle uğraşırdım. Demir yollarına girdim ben. Demir yollarına işbaşı etmezden önce kendi şahsi işimle uğraşır idim. Birkaç sene İskenderun'da gazın kıtlık Sivas'ta değil aşağıya Türkiye çapında gazın kıtlık zamanında hemen hemen yallı elli sekiz elli dokuz senelerindeydi galiba. İskenderun'da bir gaz serbest satıldığını işittim. Tabii ki git gel bilmiyordum. Ben gurbete çıkmamıştım. İskenderun'da gaz yağı bol olduğunu söylediler. Ya Allah Allah. Türkiye çapında böyle şey olur mu? Gittim nitekim de. Orada serbest satırlardı adamlar. Kilo işi, litre işi oradan satın alır idim. Ben nitekim getirdim yani Sivas'a ve bizim köyümüze, Kangalı kazasına.
Sen getirdin. İlk sen mi getirdin o zaman?
O zaman ben ilk getirdim. Getirdim ben. Ne? Herkes de yani hayret etti.
Bir ömür nasıl geçti?
İyi geçti. yirmi dört saat kadar anca sürdü. Menderes'i iyi bilirim. Menderes'in zamanını iyi bilirim. O zamana kadar çektiğimizde iyi bilirim yani. Menderes'e kadar olan durum kritikti. Çok kritikti.
Yokluk gördün mü?
Elbette. Bizim memlekette olmadı da yakın köylerimizde, hatta yakın köylerimizde kıtlık oldu yani. Yani un bulamadılar. İnönü'nün döneminde.
Yokluk mu oldu?
Evet. Kıtlık çoğdu. Kıtlık pek çoğdu. Ama o gittikten sonra her tarafın bolluk oldu yani. Menderes'in zamanında Menderes geldikten sonra acayip bir bolluk o millete.
Biz o zamanı gelene kadar biz harmandaki buğdamızı içeriye memurun korkusundan saklayamazdık yani. Samanlı sabanlı dışarıda savurur götürür dışarıda temizlerdik. Neden ki? Onu temizlerken kapı, harmanda kapıda temizlediğin zaman o zaman sen buğdanı beraber seninle bölüyordu devlet. O korkudan gizli temizlerdik onları biz. Ee, yokluk çoğdu yani. O zamanki kıtlık çok olduğu için millet birbirine samimiydi ama böyle bir bolluk yoktu yani. Her taraf bol cümlük. O zaman okuma zordu. Bir yerde bir hoca ezan okuduğu zaman içeri atarlardı. Tanrı uludur diye okuyacaktı ezanı. Hatırlıyorum. Ne düşünecek artık işte biraz korkusundan devlet adamlarından kimse olmadığı zaman serbest okunuyordu Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama karakol gelmiş yahut da bir yerde bir hükümet adam varmış, o zamanlar Tanrı uludur diye okuyordu.
İnsanoğlunun iyiliği kalır yani ne olacak? Aha geldik, aha gidiyor. E, yetim olduğum için mesela ben askere git, gidene kadar nüfus cüzdanım yoktu. Ketim büyüdüm yani, ket nüfus. Askere gittiğim sene mesela mahkemeyle bu iki tane şahit dinlendi. Bu Mevlüt'ün oğlu mu? Evet. Yemin eder misin? Ederim dediler. Kaçta mesela babam vefat etmiş? bin dokuz yüz kırk dört on birinci ayın altısı. Ama ben kırk beşte dünyaya gelmişim. kırk dörde kayıt ettiler yani.
Yanında almamış.
Siz çaldırdıysan sorun değil, ben kaydederim.
Festivalden sonra Esra Hanım bizi davet etti. Torunum bu.
Kaç torun?
Şimdi on bir bizden var. Ee, sizin beş var.
Beş de orada.
on altı tane torun var.
On torundayız şu an.
Evet. on bir. Ee, Cevdet'in üç tane oğlu var.
Evet.
Ee, on bir, on dört ediyor. Ee, bir de Muhammed'in var.
on dokuz. He.
yirmi.
yirmi ediyor.
Torunun çocuğu mu bu?
Bu, bu yok, normal torun. yirmi torun var.
yirmi torun, tamam.
Ha.
Torunun çocuğu kaç?
Şimdi bende bir torun var.
Torunun torunu.
Dik durabilirsin, ayağı düz, düz dursun.
Hadi dursana.
Ha, ben de onun torunuyum. Ben de.
Arkasına gitsen.
<laughs>
Uçuluyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Ay canım yavrum.
O severim.
Ya.
Sen?